Hemen hemen her hafta birçok kazanın yaşandığı Cengiz Topel Caddesi'nde önceki gece yaşanan kaza bir kez daha caddeyi savaş alanına çevirdi. Şans eseri can kaybının yaşanmadığı kazada Çerkezköy'den emlak konutlarına seyir halinde olan 34 JBS 68 plakalı aracı arkadan çarpan 59 JB 640 plakalı aracın yaşı küçük sürücüsü ise kaza sonrası kayıplara karıştı. Mahalleli ikinci bir kazaya sebebiyet vermemek için trafiği yavaşlatırken kazadan 20 dakika sonra olay yerine gelen yaşı küçük sürücünün babası arabayı görüp çocuğunu merak ederek ağlamaya başladı. Çocuğunun durumunun iyi olduğunu öğrendikten sonra bu defa polislere aracı kendisinin kullandığını söylese de arkadaşlarının kaza yaptığı haberini alır almaz ellerindeki gitarlarla üç gencin kaza bölgesine gelmeleri sonrası söyledikleri babanın yalanını ortaya çıkarttı e, ee, dedi ki işte sizde de burada bir arkadaş var o bırak arkadaş dedi. Dedi ki o bir daha karayla gelmesin. İçerge bir ben gideceğim zaten. Davulu karayla Aradım bak şimdi kaza tutandınız da motokon geldi tabii. Yok, kaçınız mı? Gel gel. Şans eseri can kaybının yaşanmadığı kazada yola savrulan camları ise görevliler değil, eline süpürge alan mahalleliler topladı. Polis çevredeki güvenlik kameralarında yaptığı incelemeler sonrası kazaya sebebiyet vererek kayıplara karışan yaşı küçük sürücü ile ilgili savcılığa suç duyurusunda bulunurken 34CBS 68 plakalı aracı arkadan çarparak kazaya sebebiyet veren 59CB640 plakalı araç çekici vasıtasıyla otoparka çekildi. Vatandaşlar hemen hemen her hafta bir kazanın yaşandığı Cengiz Topel Caddesi'ndeki bu alanda art arda yaşanan kazalara ilişkin can kaybı bir an önce önlem alınmasını istedi.